Bel fıtığı şikayetim yaklaşık yedi sekiz senedir vardı ama son bir senedir bayağı bir arttı. Sol bacağımda işte kalçadan ayak tabanına kadar artık yürüyememe durumuna gelmiştim. Yani yirmi beş otuz adım atıp tekrar sendeliyordum, duruyordum, yürüyemiyordum, oturmak zorunda kalıyordum. Aslında biz bir yıl öncesinden hocamı tanıyoruz. İlk bir yıl önce İzmir'de hocamla görüştüm. O zaman da sağ olsun bana yardımcı oldu, işte ameliyat edebileceğini söyledi. Ya da ameliyat olmak istemiyorsan ne yapmam gerektiğini anlattı süreci. Ben o süreci tercih ettim. İşte yoga yaptım, spor yaptım. Ee, onları bırakmak zorunda kaldım işimden dolayı. Ağrılarım arttı. Daha sonra işte bu sosyal medyada son zamanlarda görüyoruz radyo frekans, ozon vesaire tedavileri var. İşte onları oldum. Onlarda da bir fayda göremedim. En son hocamın işte bu hastanede olduğunu öğrendim. Kendisiyle tekrardan görüşmek istedim. Geldim. Bu full endoskopik kapalı yöntemle artık öyle bir teknolojinin olduğundan bahsetti. Anlattı. Kafama çok yattı aslında. İşte ağrı yok, kesik yok, yara yok. Oradaki işte beldeki sistemi bozmama durumu, minimale indirme durumundan bahsetti. E, kafama yattı zaten. Önceden de tanıyordum hocamı. E, olduk ameliyat çok şükür. Yani yaklaşık bir on on iki saat oldu herhalde olalı. E, yeni doğmuş gibiyim yani. Sol ayağım çok iyi, basabiliyorum artık. Yürüyebiliyorum. Süreç böyle gelişti.
Ömer Bey bize sol bacağında ağrı şikayetiyle geldi. Daha önceden takiplerinde bel fıtığı olduğu tespit edilmişti aslında. Ancak sporla, egzersizle, fizik tedaviyle bu ağrıların geçebileceğini düşündü kendisi ve bu şekilde yaşantısına devam etti. Ancak son zamanlarda şikayetlerinin artması üzerine tekrar bize başvurdu. Yapılan tetkiklerinde M R'ında belinde büyük bir fıtık tespit ettik ve kendisi de daha önce radyofrekans ya da işte çeşitli ozon tedavileri gibi yöntemler denemiş. Fakat orada bel fıtığı olduğu sürece bu şikayetleri geçmemiş. Zaten bu işlemlerden fayda da görmemiş. Ve artık sol ayağının üzerine basamama, sol ayak bileğinde güçsüzlük, uyuşma, karıncalanma şikayetleri olduğu için de biz de kendisine ameliyat önerdik. Fakat bu ameliyatı kapalı yöntemle yapabileceğimizi, endoskopik yöntemle yapabileceğimizi söyledik. Tabii endoskopik yöntemin avantajları çok küçük bir kesiden bu işlemin yapılabilmesi, dokulara, vücudun kendi dokularına zarar vermeden bu işlemin yapılabilmesi ve ameliyatın kısa sürmesi, sonrasında da hastanın kısa süre sonra, yaklaşık iki saat sonra ayağa kalkabilmesi bu kapalı yöntemin avantajları. Ömer Bey'e bu yöntemden bahsettik. Kendisi de kabul etti ve ameliyatımı tam kapalı yöntemle, endoskopik yöntemle, kameralı sistemle yaptık. Kendisi iki saat sonra ayağa kalktı ve bacağındaki ağrıların geçtiğini söyledi bize. Ameliyat da gayet başarılı geçti. Fıtığını komple temizledik. Bugün de hastanın taburculuğunu vereceğiz. Herhangi bir problem yok.